Gelelim aşka. Osman'la nasıl tanıştınız?
Osman'la nasıl tanıştık? Ankara'da günlük bir diziye başlamıştım ben. E, o da o sırada dördüncü sezonuydu. Başka bir günlük dizi çekiyordu.
Dizinin. Ha, iki tane günlük dizide oynayan oyuncu bir araya mı geldi?
Evet.
Nerede karşılaştınız? Sette de.
Aynı şirketteydik ve orada şirketteydi platolar.
Ha.
Yani aslında sabahları ilk başta şirkette buluşuluyordu. Ee, orada buluştuk. <laughs>
Ee. <laughs> En can alıcı yerinde kesiyorsunuz ya.
Orada buluştuk. Beş e, ay sonra bana evlenme teklif etti. Aslında evet, hiç kafamızda olmayan evet bir hızla.
Beş ay sonra. Aa, ne kadar hızlı maşallah. Nasıl teklif etti? Var mı?
Ya aslında o büyük bir e, hayal kurmuştu. Gideriz bir yerlerde yemek yeriz. Yani hayal dediğimde işte ben o sırada benim doğum günümdü. Doğum günümde evlenme teklif edecekti. Fakat o akşam yanımıza o kadar çok insan geldi ki sonra biz eve döndük ve ben pijamalarımı falan giydim. Beraber yaşıyorduk. Ve şey dedi, Allah aşkına bir dur dedi. Ne oldu dedim. Ya şu evlenme teklifini edemedim, bir edeyim bari dedi. Ve orada böyle ben pijamalar, o böyle pijamasıyla <laughs> benimle evlenir misin dedi.
Ay çok.
<laughs> Evet dedim. Evde böyle gayet biraz sıradan ama çok tatlı bence.
Ay çok tatlı, ne oldu? Evet çok tatlı, ne oldu?
Evet.
Ha pijamayla son derece hani şey böyle rahat, casual bir şekilde.
Aynen. Aynen.
Yazık ama hazırlanmış da bak oraya gelenler.
Hazırlanmıştı. Evet ama olmadı.
Bir de ne kadar şey olmuştur değil mi? Devamlı birilerinin gelmesiyle. Hafif ha çıkart ha çıkartacak biri geliyor içeri sok filan.
Aa, evet. Aynen. Doğum günümdü çünkü. Arayan uğradı gittiğimiz restorana. Arayan geldi, arayan geldi ve bitmek bilmek bilmeyen bir <laughs> sirkülasyon oldu.
Sirkülasyon oldu ve pijamalı bir evlilik teklifi.
<laughs> Evet. Evet.
Ay çok güzel. İlk kime haber verdi? Osman bana evlilik teklif etti diye.
Çok yakın bir arkadaşım var. Ona haber vermiştim. Ee, hatta ondan sonra onlar bize geldiler. Yakın oturuyorlar.
Ay gece bitmedi.
Ay bitmedi, onlar da geldiler. <laughs> Orada güzel.
Harika. O kutlamalar filan.
Evet, biraz kutlama yaptık.
Ay çok tatlı olmuş.
Güzeldi. Hı hı.
Bir karı koca ikiniz de oyuncu olmuş olduğunuz için aynı projede yer almayı istediğiniz bir şeyiniz var. Ya mesela atıyorum bir senaryo yazarsınız beraber oynayacağınız veya bir tiyatro oyunu için öyle bir şey yazarsınız ya da beraber rol almak istediğiniz, hani öyle bir şey de olsun hayatımızda dediğiniz var mı?
Hı hı. Hı hı. Ya bunun nedenini bilmiyorum ama ikimiz de böyle bir şey istemiyoruz. Yani ikimiz de aynı projede olmayı istemiyoruz ama nedenini sorarsanız hiçbir nedeni yok.
Belki çok zaten evde de bir arada, sette bir arada, bütün gün daha böyle ilişkiyi belki de yorabilecek bir şeydir o.
Evet. Belki de olabilir. Yani biz çünkü evde de yani, gerçi Osman şu anda başka bir sektörde ee, ama yani ne o böyle işinden çok fazla bahsediyor ne ben. Yani bambaşka şeyleri sürdürüyoruz. Oyunculukta da öyleydi yani biz aynı dönemde ikimiz de bir dizide çalışırken de öyleydi.
Hmm.
Çok eve getirmiyoruz onu.
İşi eve getirmiyordunuz yani.
Evet.
Peki birbirinizin dizilerini seyrediyor musunuz?
Seyrediyoruz. Şu anda hatta Osman'cığım kesinlikle Kızılcık Şerbeti izliyordur. Bir fan olarak aynen.
Gerçekten.
Senaryo geliyor bana, senaryo geldi diyorum, söyleme sakın diyor. Deli gibi Kızılcık Şerbeti izliyor. Şu anda izliyor.
Sen kendini seyredebiliyor musun? Çoğunlukla insanlar kendini seyredemezler.
Ben kendimi her bölüm izliyorum. Evet, hiç kaçırmadan.
Ee, var mı böyle kendine sert eleştirilerin? Ah burada bunu yap.
İşte o yüzden izliyorum <laughs> zaten. Ee, çoğu yerde olmamış burası diyorum yani. Olmamış. Daha iyi olabilirdi. Ama bazı zaman da akışa kaptırıyorum. Yani diyorum ki artık Ceren lütfen şu o oyunculuk gözüyle bakma. Hani şuna biraz izleyici gözüyle bak. Bazı zaman da kendimi kaptırıp Nursema ağlarken böyle <laughs> falan o zaman hatta şey, aşkım sen çektin saçmalama diyor.
Yok artık kendi çektiğin şeye mi ağlıyorsun?
Evet. Kendi çektiğim şeye. Yani kendime değil sadece işte, işte Sibel ablanın işte pembenin başına gelen bir şeye, ötekisine kaptırıyorum. An, anı yaşıyorum biraz.
E çok komik hayatım. Bütün gün o evin içinde beraber çekiyor. Ay çok alemsin Cem.
Evet. İzlerken başka bir şey oluyor. <laughs>
Kendini dışarıya çıkartıyorsun olaydan ya.
Evet.
Tam bir profesyonel olarak seyrediyorsun. Profesyonel izleyici olarak seyrediyorsun.
Olarak seyrediyorum. Aynen öyle.
Ay çok tatlı ya.
<laughs> Evet.
Sibel'le peki en çok Sibel'le mi kaynaştınız başından beri dizide?
Evet. Ee, Sibel ablayla en başından beri bir dostluğumuz, arkadaşlığımız çok güzel.
Ay çok tatlı ya.
Evet, ustam aynı zamanda.
Yazın falan mesela set olmadığı zaman konuşup görüşüyor musunuz?
Aa, tatile gittik bu yaz. Tabii tabii.
O kadar.
Aynen.
Hem de uçakla mı?
Görüşüyoruz. Evet. <laughs>
Yendin mi?
Ya yenmedim aslında. Yani şöyle, her uçağa bineceğim zaman program belli mesela. Diyelim ben iki hafta sonra uçakla bir yere gideceğim. O iki hafta benim için kabus ya. Yani sürekli e, o günü düşünüyorum, uçağı düşürüyor, düşürüyorum, uçağın içinde bayılıyorum.
Görüyor musun kabusu?
Her şey oluyor. Bir yandan diyorum ki bu program iptal olsa keşke diyorum, gitmesek diyorum, öyle olsa böyle olsa. Maalesef çevremdekilere de yani eşime falan da hele iki gün kala falan bayağı çektiriyorum. Mesela bir şey soruyor, bilmiyorum falan diyorum. İşte altı buçukta kalkıyoruz, beni havalimanına götürecek ya da beraber gidiyoruz. Ne güzel bir gün değil mi falan diyor böyle. Hmm, çok güzel bir gün falan. İşte hayatım bak bir şey olmayacak. Kaçıncı uçuşumuz falan. Evet, evet, evet aynen öyle falan diyorum. <laughs>
Bazen de çok güzel hiç sallamadan gider. O zaman da bir tedirginlik yaşıyor musun?
Yok, kalkıştan sonra rahatım.
Rahatsın.
İnişte de çok rahatım. Beni en çok geren, evet iniyor zaten.
İniyor zaten diyorsun.
Sanki yani <laughs> inerken belirli bir yükseklikte tamam ya diyorum, ben bunu çözerim. Neyi çözeceksem. <laughs> Yani ama kalkarken çok fena.
Ben de öyle sallandım. Sonra ben bir kere şey yapmıştım. Bir tane bir video seyretmiştim şeyde işte sosyal medyada. Sonra onu, o zaman ben de te, yani öyle senin gibi korkular, fenalıklar basmıyor ama bir tedirgin oluyorum böyle salladığı zaman, türbülansa girdiği zaman. Sonra dedim ki bu uçağı ben mi seçtim? Evet. Şu anda içinde miyim? Evet. Yapabileceğim bir şey var mı? Hayır. Eh, tamam. <laughs> Gerçekten o çok rahatlatıcı.
İşte evet.
Yapabileceğin hiçbir şey yok. Çünkü içindesin artık ve sen seçtin. Tamamdır.
Evet.
Ondan sonra onunla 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 belki sana da bir şey olur. Öyle öyle bir parçacık yendi.
Evet, yine biniyorum. Eskiden hiç binemiyordum yani. Kaç?
En uzak nereye gitti?
Üf. En uzak nereye gittim? İsviçre'ye gittim galiba en uzak.
Belli bir süreyi aşınca da uçağın içerisinde mesela hani bir saat, iki saat falan gittikten sonra bir gidersin. O bir şey olduktan sonra yani hani o zaman bir rahatlıyor insan.
Ay tabii, aynen. Rahatlıyorum ondan sonra. Evet, rahatlıyorum. Ama işte Sibel ablayla Antalya'ya gittik. Ee, ve çok salladı yaz ayı olmasına rağmen. Felaketti.
Orada şeylerden.
Sürekli böyle tuta tuta onu. Hosteslere bakıyorum. <laughs> Bir şey olmayacak değil mi falan. Yok yok normal falan diyorlar böyle ama gerçekten.
Bir de o, o normal, sen korkarken karşı tarafın normal demesi de çok fena değil mi?
Evet. Panik atak hastasıydım ben. Bana herkes şey der. Ama canım şu an panik atak geçiriyorsun. Yapma ya. Ben bunu biliyorum şu an. Namazı kendime söz geçiremiyorum yani.
Pek panik atak hastasıydım dedin.
Hı hı, yendim.
Yendin mi? Hadi be.
Evet.
Nasıl?
Ya ben şöyle yendim. Beslenmemi değiştirerek yendim.
Yok artık.
Vallahi evet. Yani e, varmış.
Öyle bir şey var mıymış?
Bu
Neyi kestin?
gluteni kestim. Süt süt ürünleri kullanmıyorum. Ve çok ağır yemek yemiyorum. Akşam altıdan sonra falan hiç yememeye çalışıyorum. Çünkü aslında ben e, o kadar ağır yedikten sonra inanılmaz bir nabız yükselmem oluyordu. Ve her akşam biz Ankara'dayken Hacettepe'ye gidiyorduk.
Ha.
Bunu çok anlatmıştım daha önce de, e, beyin kanaması geçiriyorum diye. Doktorlar artık hadi ya, o zaman kalp krizi geçiriyorum, bir şey geçiriyorum. Ve gerçekten on altı tansiyonlarla, on dört tansiyonlarla ben hastaneye giriyordum.
Ha, o kadar.
Evet. Ama bunun tamamen psikolojik olduğunu o zaman söylemişlerdi. Sonra şey antidepresan falan da kullanmaya başladım ama kâr etmedi yani. Çünkü vücut daha fazlasını istemeye başladı ondan sonra. Gerçi şimdi bu benim yolum yani, ahkam kesmeyeyim burada.
Peki beslenmeni değiştirince bunun geçebileceği intiba nereden uyandı sende? Ya biri mi söyledi yoksa kendine kendine bir deney mi yaptın?
Evet, biraz Osman da o dönemde biraz araştırdı, biraz bir şeyler okuduk falan filan. Sonra e, glutene alerjim olduğunu zaten tespit ettik.
Herkes de çıkıyor ya.
Evet, herkes de çıkıyor. E, ama ben şunu kendime keşf- keşfettim. Ben çok yemediğim zaman Az yediğim zaman e, ve çok tıka basa tok olmadığım zaman ben çok mutlu oluyorum.
Belli.
Açlık benim bünyeme iyi geliyor. Yani açlık dedim, öyle uzun açlıklar yapmıyorum tabii ki de. İşte iki öğün yiyorum günde. Ee, ağır şeyler yememeye çalışıyorum. Bu bana çok iyi geldi. Ben böyle atlattım. Migren ataklarım vardı çok ciddi. Onları da o şekilde atlattım.
Gerçekten mi?
Beslenme stilimi değiştirdikten sonra benim hayatım değişmeye başladı.